Arkadaşlar, bugün yeni aldığımız dudak kremi deniyoruz. Önceki yüzümü süreceğim. Normalde moralim sıfır sıfır sıfır. Ya sizden iki yüz bin, üç yüz bin like, abone istiyor, istiyorum ama siz üç yüz dört yüz abone yapmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben de videonun devamı gelmez. Bir şey açtım ama sizle açmam gerçekten. Aslında abone, like, yorum gelmezse bu videoyu sonlandıracağım. Son olacak. Şu an çektim çektiğim video son olacak. Çünkü like atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Gerçekten bu video son olacak. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, beğeni yapmıyorsunuz, yorum atmıyorsunuz, her şey yapmayın. Bu video en kısa da son olacak. Eğer abone olmazsınız, like atmazsınız, beğeni yapmazsınız, bu video son olacak. Gerçekten bu video son olacak.
Dudaklarımı sileceğim. Ama iz yavaş yavaş. Çünkü bunu süreceğim ya. Bulaşmasını istemiyorum. Evet, şimdi sürelim. Bu da yaş gibi aslında, değil mi? Hmm. Çok güzel. Efendim. Gerçekten bu video son olacak. Gerçekten yorum yapmazsanız, like atmazsanız, beğeni yapmazsanız, abone olmazsanız bu video artık son olacak. Haberiniz olsun. Bye bye.